Merhaba çocuklar. Küre, koni, silindir. Onlarla tanışmaya ne dersiniz? Silindir. Silindirin ayrıtı var mı acaba? Bakın, köşe ve ayrıt yok. Silindirin ayrıtı yoktur, köşesi de yoktur. Silindirin bir, iki ve üç tane yüzü vardır. iki tane yüzü daire şeklindedir. Bir tane yüzü ise, eğer ben bunu buradan kesip açacak olur isem dikdörtgenle karşılaşırım. O yüzden bir yüzü ise dikdörtgensel bölgedir. Silindirin bir, iki, iki yüzü daire, bir yüzü dikdörtgensel bölgedir. Silindire örnek verecek olur isek, bakın benim boya kutum. bir, iki, iki daire ve bir dikdörtgensel bölge şeklinde üç yüzeyim var. Bu bir silindirdir. Yine mum. Bakın bir, iki, iki tane daire yüzeyim var ve bir tane dikdörtgensel bölge yüzeyim var. Yapıştırıcım. Bakın iki tane daire, bir tane dikdörtgensel bölge yüzeyim var. Bonibon kutusu. Daire ve dikdörtgensel bölge yüzeyim var. Silindiri tekrar edecek olur isek, silindirin ayrıtı yoktur. Silindirin köşesi de yoktur. Ama silindirin üç tane yüzü vardır. bir, iki, üç. Bu yüzlerden bir, iki, iki tanesi daire, bir tanesi ise dikdörtgensel bölgeden oluşur. Evet, silindirimi açar isem bu şekilde bir açılım ile karşılaşırım. Benim adım silindir. Bakın bir, iki, iki tane daire ve bakar mısınız? Açılmış haline bir tane dikdörtgensel bölgeyi burada rahat bir şekilde görebilmiş olduk. Gelelim silindirin bilgilerini tamamlamaya. Benim adım silindir. Benim kaç tane köşem var? Silindirin köşesi var mı?
Silindirin köşesi yoktur. O yüzden benim sıfır tane köşem var. Peki benim kaç tane yüzüm var? Silindirin bir, iki ve üç tane yüzü vardır. Benim kaç tane ayrıtım var? Köşesi yoktu. Ayrıtı da gördüğümüz gibi yok. O yüzden benim sıfır tane ayrıtım var diyoruz. Koni. Koniye baktığımızda koninin yine ayrıtı ve köşesi yoktur. Şu görmüş olduğumuz sivri yer nokta bizim aklımıza köşeyi getirmesin. Çünkü bu koninin şu yüzünün yuvarlanırken oluşturmuş olduğu bir tepe noktasıdır. Köşe değildir. Köşenin olması için ne gerekiyor? Ayrıtlarımız gerekiyor ve ayrıtların kesişmesi gerekiyor. Parmaklarımı bir ayrıt gibi düşünürsek şu kesiştiği nokta köşeydi. Burada öyle bir şey yok. Köşe ile karıştırmayalım. Gelelim koninin kaç yüzü vardır? Koninin bir ve iki yüzü vardır. Koninin yüzlerinden bir tanesi daire, diğer yüzü ise herhangi bir şekle sahip değildir. Eğik bir yüzü vardır. Koniye örnek vermek gerekir ise yaz mevsiminde hepimizin sevdiği dondurmanın külahı ya da dubalar. Görmüş olduğumuz gibi bir yüzü var ve burası da daire. Koniye örnektir. Koniyi tekrar edecek olur isek, koninin ayrıtı yoktur. Koninin köşesi yoktur. Koninin bir ve iki tane yüzü vardır. Koninin bir yüzü dairesel bölgedir. Konimizi açar isek şu şekilde bir açılım ile karşılaşırız. Evet, benim adım Koni diyor ve hemen Koni'nin daire olan yüzünü görüyoruz. Diğer yüzü ise gördüğünüz gibi karesel bölge, dikdörtgensel bölge, üçgensel bölge, hiçbirine örnek olarak veremiyorum. Eğri bir yüzü vardır. Evet, Koni'nin kaç tane köşesi var? Koni'nin hiç köşesi yoktu. Unutmuyoruz, bu bir köşe değildi.
Koninin kaç tane yüzü vardı? Koninin bir, iki. Burada da görmüş olduğumuz gibi bir, iki. İki tane yüzü vardır. Yine koninin kaç tane ayrıtı vardır? Koninin köşesi de yok, ayrıtı da yok. O yüzden koninin sıfır tane ayrıtı vardır. Aa, toplara bakar mısınız? Hepsi bir küre. Bakıyorum, kürenin ayrıtı yok. Köşesi de yok. Kürenin sadece bir tane, bakın bir tane yüzü var. Ama açamıyorum. Çünkü kürenin yüzü bir eğridir. Düz bir şekilde değildir. Bakın eğri bir şekilde duruyor. Evet, tekrar ediyoruz o zaman. Kürenin ayrıtı yoktur. Bakın ayrıtımız yok. Ve kürenin köşesi de yoktur. Kürenin sadece bir yüzü vardır ve eğridir. Görmüş olduğunuz gibi bunların hepsi, yani top bir küreye örnektir. Geometrik cisimlerimizi yeterince yakından tanıdığımıza inanıyorum. Şimdi geometrik cisimlerimizi ayrıtı ve köşesi olan geometrik cisimler, ayrıtı ve köşesi olmayan geometrik cisimler olarak iki grupta toparlayalım. Dörtgen prizma. Evet, köşesi ve ayrıtı vardır. Üçgen prizma, köşesi ve ayrıtları vardır. Kare prizma, köşesi ve ayrıtları vardır. Küp, köşesi ve ayrıtı vardır. Evet, dikdörtgen prizma, üçgen prizma, kare prizma ve küp. Bunlar ayrıt ve köşesi olan geometrik cisimlerimiz. Ve köşesi olmayan geometrik cisimlerimize ise silindir, koni ve küreyi örnek olarak verebiliriz. Bakın ayrıtımız ve köşemiz yok. Ve konumuzu örneklerle pekiştirelim. Evet, sol tarafta görmüş olduğumuz bu geometrik cismin açılımı sağdaki şekillerden hangisidir acaba? Bakıyorum, tüm yüzleri hangi şekilde? Dikdörtgensel bölge şeklinde. Açılımlarıma baktığımda burada üçgensel bölge var, üçgensel bölge var ama burada tüm yüzler tamamen nedir? Dikdörtgensel bölgedir. O zaman bu geometrik cismimin açılımı bu şekildir. Geometrik cismime baktığım zaman üçgensel bölge ve dikdörtgensel bölgeler görüyorum. O zaman bu bir üçgen prizmadır. Bakıyorum üçgen prizmanın açılımı hangisinde var? Evet, üçgenler, iki tane üçgen yüzey, bir, iki, üç. üç tane de dikdörtgensel bölge. Bakın bir, iki, bir de karşısında üç tane dikdörtgensel bölge. O zaman bu geometrik cismin açılımı budur. Silindir. Kaç yüzeyi vardı? üç tane yüzeyi vardı. bir, iki, bir de şu altındaki daire kısmımız vardı. üç yüzeyi vardı. Burada bakıyorum bir, iki, iki yüzeyi var. Zaten bu koninin yüzeyi, bunu biliyoruz. Değil. Evet, iki daire ve bir dikdörtgensel bölge, yani üç yüzeyden oluşmuş şekil silindirin açılımıdır. Küp görüyorum. Küpün altı tane yüzü vardır ve bütün yüzleri kare şeklindedir. Bakıyorum altı tane yüzü olmalı ve hepsi kare şeklinde olmalı. Evet, hepsi kare ve bir, iki, üç, dört, beş, altı tane de yüzü var. İşte küpün açılımı budur. Burada da bize bilgisi verilmiş olan geometrik cismi bulmamızı istiyor. Bakıyorum köşe sayısı sekiz demiş. Ayrıt sayısı on iki demiş. Yüz sayısı altı demiş. Evet, zaten burada küre köşesi ve ayrıtı yoktur. Onu direkt eledim. Buraya bakıyorum. bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş köşesi var. Bunu da eliyorum. Kontrol ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz köşesi var. on iki ayrıt demiş. Hemen bakıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki ayrıtı var. Yüzlerini sayıyorum. bir, iki, üç, karşıdaki dikdörtgen dört, üstündeki dikdörtgen beş, altındaki dikdörtgen altı. Evet, altı tane yüzü var. O yüzden bu geometrik cisim bir kare prizmadır. altı, ayrıt sayısı dokuz, yüz sayısı beş. Bakıyorum burada bir silindir var. Silindirin köşe ve ayrıtları olmadığını biliyoruz. O yüzden bunu eliyorum. Prizma ve küp kaldı. Bakıyorum köşe sayısı altı demiş. Ama ben küpümün sekiz tane köşesi olduğunu biliyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. O zaman bu bilgiler küpe de ait değil. Üçgen prizmamı kontrol ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane köşesi var.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane ayrıtı var. Ve bir, bir üçgen burada, bir üçgensel bölgede burada, iki, dikdörtgensel bölge üç, karşısındaki dikdörtgensel bölge dört ve taban olan dikdörtgensel bölge beş. beş tane de yüzü vardır. Bilgileri verilen geometrik cisim budur. Köşe sayısı sekiz, ayrıt sayısı on iki, yüz sayısı altı olan geometrik cismim hangisidir? Köşe ve ayrıtı zaten yoktur. Köşe sayısı sekiz, ayrıt sayısı on iki, yüz sayısı altı olan geometrik cismin küp olduğunu biliyoruz. Hemen kontrol edelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane köşesi var. Doğru. Ayrıtlarına bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki tane ayrıt. Yüzlerine bakalım. Üstte bir karesel bölge bir, altta iki, üç, dört, karşıda beş ve bir de burada altı. altı tane yüz olduğu için evet, bu tanımı verilen geometrik cisim bir küptür.